Han Kanal başlıyor.
Ses ses. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz kızgınım, biraz da üzgünüm. Kaan çünkü olaya itiraz etti. Yok ben dedi zombiler olunca daha güçlü olurum dedi. Yok işte ben kabul etmiyorum, öldüm bir.
Hayır, bence eşit olmalı. Bir sen bir ben yani, anladın?
Ya ama bunu kazanınca bilet mi alacaksın şimdi?
Evet bak şimdi sen bitirirsen bölüm bilet ver, alacağım sana.
Ya illa ağlanacak. Her neyse.
Ama eğer ben de kazanırsam yani iddia sıfırlanıyor.
Hı.
Anladın?
Ben başladım hacı, haberin olsun.
Tamam peki.
Ne oluyor lan? Osuran biri var. Lan ne oluyor? Nasıl bir ses lan o? Kim kim geliyor oğlum? Yemin ediyorum osuran boğa galiba. Vallahi çok korkunç. Ha, Kaan'ı gördüm. Kaan'ı patlattık arkadaşlar.
Aa,
Biliyorsunuz Left four Dead'i e, seri olarak bitirmiştik. Artık versus'lara geçtik arkadaşlar Left four Dead'de. E, ne kadar hızlı bir şekilde ilerlersek o kadar hızlı hem oyunu tamamlayacağımızı hem de düşmanlara daha az karşılaşacağımızı artık biliyoruz bu oyunda. Ondan dolayı ben hızlı hareket ediyorum. Bu arada dört tane şey üç tane erkek içinde gidip bana kızı vermesi de çok ilginç. Ölün lan, ölün lan, pislikler ölün lan. Gençler şunları bir tararsanız çok. Ha. O musun lan Kaan? Seni bu zannettim. Büyük ihtimalle arkadan geleceksin.
yani olabilir. Bakma, ekran yapma.
Ne ekranı ya? Ekran, ekran diye bir şey bilmiyorum oğlum ben. Arkadaşlar girdik yine içeriye, harika şekilde temizledim burayı. Neredesin lan? Bak ses seda da vermiyor ha hiç. Tabii ben geçen bölümde öğreneyim. Lan geldi. Allah gelmiş. Lan tar. Lan çık lan üstünden adam.
<laughs> Kimi öldürdüm ben?
Kimseyi. Bak hala hop.
Vurmayın beni. Vurmayın.
Hala hop diye hop diye gidiyor.
Allah'ım yarabbim. Sen kim oldun? Kadın, kadın mısın?
Kızım ben. Kızım ben.
Dur ona göre atlayayım. Sana atlayayım hep.
Zaten anlaşılmıyor muyum?
Oğuz.
Heh.
Galiba ben kim oldum biliyor musun?
Tank demedi.
Yes.
Neyse biz tankı çabuk öldürürüz ya. Koridor içiyiz.
Sizi çok iyi pusuya düşüreceğim.
Pusuya mı düşürdü?
Aynen.
Şurada görüyorum oğlum ben seni. Çık lan oradan. Oh hayvana bak, taş atıyor.
Yerden taş alması iyiymiş ya.
Dur şimdi senin kafana bir tüp atayım da öl. Çık lan oradan dışarı. <laughs> Yalnız yaprak atıp duruyor. Neredesin lan? Korkmaya başladım ben, gereksiz bir korku var. Allah belanı vermesin. Kolay değil oğlum.
<laughs> Lan tankı tarayın lan, tankı tarayın. Oha Kaan, nasıl bir taş atış o? Hayır yani nasıl bir taş atış o?
Ölmediniz mi?
Öl- öldük mü? Aa öldük lan.
<laughs>
Araba tek attı. Yemin ediyorum tek attı. Y- yar
A- Arabanın altında kalırsan öyle olur.
yarım yedim.
Oh, hepiniz ölün.
Bu arada sen tank mısın hacı?
<laughs>
Neye gülüyorsun lan?
Söylemeyeceğim.
Allah.
Hepiniz niye öldünüz acaba? Onu söyler misin bana?
Ha?
Hepiniz niye öldünüz?
Ölmedi ki, ben yaşıyorum. Lan bana bir atladı. Tarayın lan, tarayın.
<laughs> Götürdüm.
Lan tarayın lan.
Ozan götürdüm.
Dur tarayacaklar.
Nereye tarayacaklar abi?
Aa, öldük. Böyle saçma oyun mu olur ya? Oha adam yarı yolda bitirdi oyunu.
Oo!
Helal olsun kardeşim. Sen nasıl tank oldun lan?
Ben çok güzel tank oldum.
Hem tank hem onu nasıl yaptın şimdi? Ben çözemedim o olayı ama her neyse.
Ben çok güzel tank oldum.
Helal olsun arkadaşlar. Kaan kazandı. Kazanmadı. Eşitlik var ama her neyse.
O zaman bir dakika.
Heh.
Bu durumda ben sana sinema bileti almıyorum değil mi? Sıfırlanıyor.
Tamam, sıfırlanıyor. Ama şimdi ne oluyor?
Bir şey olmuyor yani. İkimiz de iddiası geçersiz. Sıf sıfıra sıfır.
Bu ne saçma iş oldu şimdi. Bu ne saçma iş.
Bir kere daha denemek istersen dene.
Yok. Öldük ikimiz de. Bu durum, bu durumlar ne böyle?
<laughs>
Beni sıradaki capture'a geçirmeye çalışıyor oyun da geçiremiyor.
Aynen.
Kabul etmiyor.
Ben de kabul etmedim zaten.
Diyor ki yok diyor Oğuz diyor, olmaz böyle diyor. Evet arkadaşlar, başladı oyunumuz. Açıl susam.
De- deneyecek misin bu bölüm bitirmeyi?
Tabii canım.
Hadi bakalım.
Deniyoruz. Tarayın tarayın. Gençler ateş edin. Ben ya yaşlıdan beklemeyin kardeşim. Her şeyi ben devletten bekliyorlar ya. Aa gelmiş bak.
Ay atlayamadım üzerine.
Nereye? Aa bana atladın da ne oldu?
<laughs> Kaçırdım seni yanlışlıkla.
Bu arada fark ettim. Arkadaşlar yine hızlı olursak kazanacağımız bir oyun. Burada tank geliyor değil mi? Yine tank sana gelirse artık yuh yani.
Tankla bir geleceğim yine bir dağıtacağım hepinizi.
Hadi hayırlısı. İnanmışım da adam, ne diyelim arkadaşlar. Gel de molotof var, dikkatli gel. Geçen bölüme benzemez ha. Bak bak şurada. Hop <laughs> öldü lan.
Dı. <laughs>
Geldim taradın gittin.
Her yerim asit oldu.
Fark ettim, öldüm mü?
Öldüm.
Ulan ben de bir kez yere düştüm. Adamlar kaldıramadı. Sen kaç defa düştün, hep kaldırdılar. Botlar bile senden yana.
<laughs>
Lan yürüyün lan. Çabuk gençler çabuk, hep yaş yavaşsınız ya.
Oğlum nereden görüyorlar beni ya?
Ben vurmadım oğlum, bana bir şey deme.
Senin botlar görüyor.
Benim botlar can ya. Can bot. Bot can. Lan ne taradınız be oğlum. Lan ölün lan. Ha. Şuradan bir hap atayım da aklım başıma gelsin. Bak bak Jackie adamımızı yakalamış.
Aynen götürüyordum tam.
Nereye götürüyorsun oğlum? Biz varız burada.
Gezdirecektim onu.
İşe yaramaz. O taktikler eskide kaldı. Hadi beyler hadi. Tembellik etmeyin. En fazla Rokella tembellik ediyor. Yemin ediyorum. Tara tara tara. Ya ne oluyor? Çapraz ateşe tuttu. Aha bizim adamı kapmışlar.
Güzel canını indirebildim mi acaba?
Kimin?
Koçun.
Yok lan, koçun canı full. Nereden gidiyoruz lan? Bana niye bakıyorsunuz havalı havalı? Ben nereye, onlar oraya gidiyor ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Witch var. Witch misin lan?
Aa.
Vallahi öyle bir his verdin ha. Abi biz bu bölümü nasıl geçeceğiz acaba? Lan bana gelme, bana gelme. Aa Witch'e ilk kez şey yaptık lan.
Ne yaptınız?
Kendi kendine öldü hacı. Kalp, kalp krizi. Öldün mü?
Yine koçu çektim Oğuzhan.
Fark ettim de bir işe yaramıyor koşu çekim.
Koçu bir öldüremedik.
Şurada bir tuş vardı, onu mu elliyorduk ya? Ha onu susturuyorduk ya. Gençler koşun koşun. Lan benden, devletten iş bekliyorlar ya. Çabuk gelin lan. Işığı da kapatmışım diyorum, göremiyorum. Lan ben tanklıyorum oğlum, tanklıyorum. Gelin öldürün hepsini ha.
Anam biri öldürdü beni.
Boomer muydun?
Bu vurdu da koç öldürdü.
Koçum benim be. Çok işe yarıyor.
Vallahi koç öldürdü.
Lan çabuk sıkın lan. Lan sus.
Bitirebilecek misin bakalım?
Valla sanmıyorum ama. Lan oha ne yapıyorsun? Sen kimsin? Kaan sen miydin? Ya ne çok beklettin bizi ya, yemin ediyorum.
Canları gitmiyor ya senin adamların. Valla.
Oğlum çıkıyorum lan, çıkın da bir can dolduracağım. Ha. Yemin ediyorum ölüyordum. Açlıktan ölüyordum ya. Bak arkadan adam bana ne yapıyorsa. Ne yapıyorsun lan sen arkadan bana?
Asit attım depoları gelmedi değil mi?
Geldi geldi.
Geldi mi?
Geldi, hiç iflemedik.
<laughs>
Hiç takılmadık sana. Evet arkadaşlar, alarmı du-, durdurduk. Artık yolumuza güzelce devam edebiliriz. Oha, o ne lan? Sen miydin lan o?
Benim de. Beni görebiliyor musunuz?
Tank mısın oğlum?
<laughs> Evet.
Tank mısın lan sen? Neredesin oğlum? Tankı göremiyoruz ya.
Ah.
Lan tek peşin, tek kişinin peşinden mi koşuyorsun oğlum?
Evet, tek tek öldüreceğim hepsini.
Geber.
Oh. Oh.
Aşağılık.
Biri beni yaktı. Beni kim yaktı?
Bir de görebilsem yanıyorsun da. Aha.
Vay be, öldük.
Tamam, bundan sonrası zaten cillop.
Aa, kızı öldür. Aa, iki kişi öldürmüşüm ya, iyi.
Ne öldürmesi lan? Onların canı var oğlum da.
Hadi ya.
Maalesef.
Dördünüzü birden düşürseydim iyiydi.
Bence de iyiydi. Her neyse, biraz yavaşlattın bizi ama hiç sorun değil. Şimdi ben buradan bir bastım var ya, Ankara'ya kadar koşarım yemin ediyorum.
Ya ne kadar hızlı gidiyor botlarda.
Koşun koşun, çok hızlı gelin. Yavaşlayanın kafasına sıkacağım yemin ediyorum.
Lan adamı götürmeye çalıştım.
Lan nereye götürüyorsun sen?
Adamı götürecektim ya.
Sen kimi götürüyorsun? Bu adam şey, Diyarbakırlı Fiko. <laughs> Nereye götürüyorsun sen adamı? Arkadaşlar basıyorum bildiğin. Önüme çıkanı tarayarak basıyorum. Lan oğlum bir yardım edin lan. Action filmi yapıyorum burada. Gençler ben bitiririm, gerinize karışmam ha. Çab Lan çabuk, ışığı gördüm çabuk.
Oh.
Lan çabuk lan çabuk, ışığı gördüm çabuk gel.
Bitirdiniz mi ya?
Işığı gördük de işte. Bekliyoruz. Sen mi geliyorsun lan? Al sana molotof. Al.
Dur, kapatmayın kapıyı. Geleceğim içeri.
Bekliyoruz. Gelin lan, lan çabuk gelin lan. Ha botlar geri zekalı biliyorsun değil mi? Lan çabuk gelsenize.
Aha, birini tuttum bro.
Ya salak tam hepsi bir tam tam bir mal. Ya gelsenize abi, dayı dayılar bir içeri gelin ya. Agalar.
O zaman niye gelmiyorlar içeri bro?
Abi bilmiyorum ki, ölmek istiyorlar galiba. Bütün zombileri öldürüp şey yapacağız, kazanacağız. Kapatın lan biriniz kapıyı.
Dur, kapatma kapatma.
Aa, ne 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 ne.
Ya.
Arkadaşlar birincilik geliyor ve bir dahaki oyunumuzda da Kaan'ın artık kaçıncı olduğunu göreceğiz. Yani yenilecek yine ama artık bakacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Hadi bakalım.
Sinema bileti için her şeyi yapıyoruz. Kaan'a çikolata rengi. Görüşürüz. <laughs> Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.